Eğitim Sen ve Memur Sen Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın salonumuza
Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Manisa'da teşkilat üyeleriyle bir araya geldi. Yunus Emre ilçesindeki bir otelde gerçekleştirilen teşkilat buluşmasının açılış konuşmasını yapan Memur Sen Manisa İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Manisa Şube Başkanı Mesut Öner, dijital çağa ayak uydurarak çalışmaları sürdüreceklerini belirtti.
Biz de yerelde uyanık olacağız. İnsanları bilgilendireceğiz, bilinçlendireceğiz ve bu noktada yeni düzende, dijital dünyaya ve dijital çağa doğru yürüdüğümüz bu düzende inşallah biz de hak ettiğimiz rolü alarak ve yeni söylemler geliştirerek, yeni yöntemler geliştirerek çalışmalarımızı hızlandıracağız.
Teşkilata seslenen Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ise kamuoyunda üç bin altı yüz ile ilgili tartışmalara değinerek konuyla ilgili kararın altında Memur Sen'in mücadelesinin olduğunu vurguladı ve üç bin altı yüz ek göstergenin teklifi ve toplu sözleşme kararı Memur Sen'e aittir dedi.
Cumhurbaşkanımızın siyasi icraata dönüştüreceği üç bin altı yüz ek gösterge konusu Memur Sen'in mücadelesinin adım adım sonuca ulaşmaya yönelik en önemli aşaması artık bu toplu sözleşmede kaydedilmiştir. Memurlar açısından kıymetli çünkü emekli ikramiyesini otuz bin liranın üzerinde belki yükseltecek ve emekli maaşlarında da yedi yüz elli ile bin T L arasında iyileşmelere vesile olacak. Çalışanlar açısından cüzi bir artış gibi gözükse bile esas yatırımı geleceğe yapan bu düzenleme tarihe önemli bir aşama olarak kaydedilecektir.